Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Rocky filmini izlediniz mi? Çok methettiler. Ben de izledim. Bir boksörü anlatıyor. Bu boksör, biliyorsunuz ilk seyrettiyseniz, boksör olabilmek için çok çalışıyor, çok çabalıyor. Ne yorgunluklar, en sonunda büyük bir rakiple karşı karşıya geliyor, dünya şampiyonu olacak. Efendim, onu yeniyor, kaşı gözü patlamış bir şekilde ellerini kaldırarak eşine bağırıyor orada. O acılar içerisinde kıvranırken adamın bir keyfi var, bir neşesi var, sevenler etrafında zıplıyorlar, bağırıyorlar, çağırıyorlar ve <clears throat> yani dünya çapında bir mutluluk yaşıyor. Gerçek hayatla alakası var mı? Var. Biz Muhammed Ali Clay'in rahmetullahi aleyh maçlarını böyle izlerdik yani. Sonra ben kendi hayatımda da biliyorum. bin dokuz yüz yetmiş iki yetmiş üç yılında Diyarbakır İmam Hatip Lisesi'nde voleybol takımının kaptanıydım ben. Takımımızı başarılı kılmak için nasıl çalıştığımı biliyorum. Gece herkes uyurken ben İmam Hatip'ten kalkardım istasyonda. Eğitim enstitüsünün oraya kadar koşar gelirim ya da kapalı spor salonunda o spor salonunun yukarıya doğru merdivenlerini kaç defa koşarak inmiş çıkmışımdır. Bacaklarım güçlensin, daha e, yukarıya zıplayayım ve küt vurayım diye. Öyle çabaların neticesinde müdürümüz bize izin vermiyor. Hiçbir başarımız yok. Ben bundan sonra hiçbir sportif faaliyetlere izin vermeyeceğim diyordu. Ali Kemal Gündoğdu'ydu ism müdürümüz, rahmetullahi aleyh. Vefat etmiştir Allah alem, öyle duymuştum. Ben gittim, özel olarak rica ettim. Beni de severdi. Rehber mehter başıydım da o zaman. Peki Cemal, senin için voleybola izin veriyorum dedi. Başka hiçbir sportif faaliyete izin vermemişti. Fakat bizim yüzümüze bile bakmadı. Biz eskiden kalma o formalarla filan çıktık. Basket formalarıyla atlet gibi voleybola çıktık yani. Rakiplerimizi yeninde efendim en son maçta la bunlar ciddi galiba demiş. Çocuklara hemen forma alın diye bize böyle e, yepyeni formalar alındı. Güzel formalar filan, takım bir elbise, aşofmanlar falan. Bize bir değer vermeye başladılar. Son maça kendisi de geldi. Son maç işte e, altı setlik bir maçtı. Yeri yeniden oynuyordu. Efendim e, liseyle biz o maçı aldık ama Zor aldık tabi ve o başarmanın mutluluğunu göreydiniz. O ağır başlı efendim müdürümüz <laughs> arada bir bakıyordum ben salona. Gençler gibi böyle heyecanlanıp duruyordu yani. Çocuklar, e, bizim arkadaşlar tabi mehter takımından davul mavul da kaçırmışlar. Yeri göğü inletiyorlardı. Ve zaferden sonra bizi omuzlarda böyle toplu halde efendim okula kadar taşıdılar. Okulda fotoğraf çektiler, ziyafet vermeler, müdür beyin odasında falan. Neyi anlatmaya çalışıyorum değerli kardeşlerim? Başarını büyük bir zahmet ve zorluktan sonra kazanıldığını ama o kazanılan başarının mutluluğunun o zorlukları hiçe indirdiğini anlatmaya çalışıyorum yani. Tembel adamın hayatında zafer olmaz. Korkak adamın hayatında da kutlanacak zafer olmaz. Başarı da olmaz tabi. O sürünür gibi bir hayat yaşar. Ama ciddi insanlar, şahsiyetli karakterli insanlar bunlara razı olmazlar. Ali Fuat Başgil'in Gençlerle Baş Başa kitabından, belki daha önceki bir sohbetinde de bahsetmiştim. Şöyle bir cümlesini hiç unutmam. Hayatımda örnek aldığım bir cümle. Öğrencilerime de sık sık bunu hatırlatırım. Başarının önünde çok engel vardır ama en büyük engel aslında bir tanedir. Tembellik. Nefsimizin tembelliği. Çalışmak istemeyişi, ciddi işlerden kaçışı, oyuna eğlenceye meyledişi, disiplin altına girmek istemeyişi. Ama erkek gibi karşınıza çıkmaz. Bugün hastayım der. Hasta hasta değildir aslında. Olsa da çalışmayacak kadar değildir. Dikkatle bakarsanız alçak tembellik maske takmış hasta şeklinde geliyor sana. Bir gün işte başka bir kılıkta gelir. Bir gün daha başka bir kılıkta gelir. Bunları siz bilirsiniz. <laughs> Öğretmen niye ödev yapmadı dediği zaman işte hastayım hocam, misafir geldi hocam, evde bir hasta vardı hastaneye gittik hocam, babam öldü hocam. <laughs> Estek gerestek. Kendisi de biliyor bir sürü bahanenin boş olduğunu. <laughs> Allah Celle Celaluhu insanı yaratan bilmez mi? Ela ya'lem men halak. Kur'an-ı Kerim'de insan psikolojisini okuyun yani. <laughs> İnnel insane, hiç şüphesiz ki insan ala nefsihi, kendi özüne, nefsini basire çok iyi görüyor, çok iyi biliyor yani. Velev elqa maazira, dışa karşı birçok mazeretler ileri sürse de.
Yani bu işi niye yapmadın diye sordu. O bir sürü sebep, bir sürü bahane, bir sürü mazeret uydurur. Fakat içinden bunların hepsinin bahane olduğunu, uydurma olduğunu, işte yapmadığını, niye tembelliğinden yapmadığını kendisi de bilir yani. Bu tuzağa düşmemek lazım. Bu tuzağa düşmemek lazım. Muhammed Ali Clay dünya şampiyonu oldu. Elinden aldılar. İslam, Müslüman olduğu için tekrar nasıl oldu? İşte o, bunun canlı bir misali Rocky filmini örnek verdim ben size. Onun da böyle Muhammed Ali'den esinlenmiş bir şekilde elinden dünya şampiyonluğu gidiyor. Tekrar onu kazanmak için çırpındıklarını bilirsiniz. Film çok sevildiği için Rocky bir, Rocky iki, Rocky üç, Rocky dörde kadar çektiler. Hiçbir başarı tesadüf de değildir değerli kardeşlerim. Zahmetsiz de değil, kolayına da gelmez. O yüzden eskiler ilmin başı soğandan acı, sonu baldan tatlıdır derlerdi. İbrahim Ethem Hazretleri hakkında şöyle bir menkıbe anlatılır. Bir gün hamama gitmiş. İşte tallak e, onu bir güzel temizlemiş, kirlerini önüne sürmüş. Sonra da yıkamış. Sonra da çıkarken ücret istemişler tabi. Ücret de veriyor ama sessiz sessiz de ağlıyor. Niye ağladığını soruyorlar görenler. <laughs> Dünyadaki diyor bedenimizdeki bu kirlerin e, temizlendiği, döküldüğü böyle bir yerde bile bizden bir ücret istiyorlar. Ya ahirette peygamberlerin ve diğer gözde kulların gireceği cennete ücretsiz, amelsiz nasıl gireceğiz? Hamamın bile, kirinden kurtulmanın bile bir ücreti var. Cennet için ne yapıyoruz? Değerli kardeşlerim, unutmamak gerekir ki bütün bütün bu büyük muvaffakiyetler, başarılar hep nefse ağır gelen, zahmetli gelen, zor gelen işlerin arkasından gelmiştir. İster kendi nefsinize bakın, ister çevrenize bakın. <clears throat> Bir ilim sahibiyseniz kolay mı elde ettiniz bunu? Gurbetlere gittiniz, aç kaldınız, susuz kaldınız, hasta oldunuz. Annem, babam, yahu öyle olurdu ki ben Maraş'tan kalkıp Diyarbakır'a gittiğimde bırakın annemi, babamı, kardeşlerimi, evdeki ineğimizi özlerdim ya, buzağı özlerdim. <laughs> Çobancılık yapmak için yaz tatilinde bunları güderdim. Hiç sevmezdim o çobancılığı ama o ineği gurbette çok özlerdim. Gece yarısı, uzun gecelerde, kış gecelerde, hele de Diyarbakır soğuğunda kaloriferinizde yanmazsa bir yerde uyanıyorsunuz. Sessiz sessiz köyünüzün dağlarını, vadilerini hatırlayarak gözyaşı döküyorsunuz. Kolay değil.
Bir müride sorun, gece teheccüd, zikrullah, haftada işte pazartesi, perşembe veya hiç olmazsa bir, hiç olmazsa ayda üç gün oruç tutarak, hizmet ederek, gayret ederek bir nefsi emmareden levvameye, levvameden mülhimeye, mülhimeden radiye, bardiye böyle gidiyor. Derece derece makamlara atlamak çok kolay olmuyor. Karşında nefis ve şeytan dünya gibi bir düşmanın var. Bir iş adamı, bakkal efendiyi düşün, sabah namazıyla beraber dükkanı açıyor, yatsı namazından sonra eve geliyor. Kolay değil kardeşlerim. Şu sanayici dediğimiz efendim adamlara, fabrikatörler imreniyor zenginliklerine ama gidin bir sorun bakalım. Nasıl bir risk, nasıl bir zorluk altında ne sıkıntılar çekerek bu servete ulaşmışlar. Sonra da acaba ağız tadıyla bunu yiyebiliyorlar mı? Hayatın bin bir türlü zorlukları var. Yani değerli kardeşlerim, zorluklara bakarak kaçmak ya da geri durmak insanı büyük mutluluklardan ve başarılardan alıkoyar. Her şeyin bir bedeli var. Bu bedelden kaçamayız. Ben Müslümanım demenin de bir bedeli var. Ucuz değil. Müslümanlık da ciddiyet istiyor yani. Allah bunda bizi de muvaffak eylesin inşallah. Kolay ekmek yok. <laughs> Armut düş ağzıma düş yok. Çabalamak ister. Efendim Ağustos böceği gibi olmamak, karınca gibi çalışmak lazım. Yazın gölge hoş, kışın çuval boş demiş ya. Her neyse söz uzatmayalım. Hoşça kalın ve selam değerli kardeşlerim.